Arkadaşlar merhaba. Bugün itibariyle artık iki bin yirmi üç D G S sezonunu başlatıyoruz. Bu video konsepti her ay başında yayınlanacak ve her ay başında D G S adına neler yapmanız gerekiyor bunları sizlerle paylaşıyor olacağız. Geçen sene sınava böyle dört ay beş ay kala bir dönemde bu konseptteki videolarımızı yayınlamaya başlamıştık. Tercih dönemlerinde de öğrencilerimizden çok güzel teşekkür ve başarı mesajları aldığımız için bu yıl sınava kadar bu içeriklerimizi sizlere sürdürmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Geçen sene yine bu içerikleri yayınladığımız dönemlerde bazı öğrencilerimizin şöyle bir talebi olmuştu. Denilmişti ki hocam sizin koçluk programlarınızdan yararlanmaya hepimizin ekonomisi el vermiyor. Hepimizin uygulayabileceği standart bir ders çalışma programı yayınlayabilir misiniz talebi vardı. Arkadaşlar bunu da bu yıl yayınladık. Hem video açıklamasını hem de yorum bölümüne sabitlenir. dört haftalık çalışmalar şeklinde bizim planlamamız doğrultusunda sınava hazırlanmak isterseniz o eğitimlere de kayıt olup o takip çizelgesiyle birlikte sınava hazırlanabilirsiniz. Ya da yine burada sizlerle paylaştığımız konu başlıklarına dikkat ederek kendi programlarınızı hazırlayarak da yine D G S'ye güzel bir hazırlık gerçekleştirebilirsiniz. Sırasıyla sözel, eşit ağırlık ve sayısal öğrencilerimiz için konuşacağız arkadaşlar. Kendi bölümünüzle alakalı kısımları izleyebilirsiniz. Video açıklamasında yine zaman damgaları yer alacak. Kendi bölümünüze göz atabilirsiniz. Şimdiden hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sevgili sözel öğrencilerimiz, iki bin yirmi üç D G S'de dikkat edeceğiniz konu başlıklarından biri, artık hocam ben sözelciyim, ben matematik çözmeden bu sınava hazırlanacağım bakış açısını ortadan kaldırmak. Yetkin üniversitelerin kontenjanları D G S'de artık çok azaldı arkadaşlar. Çok daha iyi, kaliteli üniversitelerde okuma niyetiniz varsa bu kontenjan değişimlerini de düşünerek hazırlanabileceğiniz en iyi şekilde bu sınava hazırlanmak sizler için iyi olacaktır. Geçen sene özellikle bunları çok fazla söylemiştik öğrencilerimize, özel eğitim ve okul öncesi bölümü talebi olan öğrencilerimize. Demiştik ki arkadaşlar matematik çözün. Bakın bu sınava girip bu bölümleri tercih edecek öğrencilerimizin rekabeti çok fazla artıyor. Kendi çalıştığımız öğrencilere matematik çözdürüyoruz. Keza öyle de oldu. Bu bölümlerin sıralaması yine bu yıl yükseldi. Bu yıl ne olur? Arkadaşlar bence bu yıl bu bölümlerin rekabeti daha da yükselir. Çünkü bu bölümler kamu sektöründeki istihdam oranlarını, maaş ve ekonomik gibi imkanlarını değerlendirdiğimizde her yıl talebin düzenli olarak arttığı bölümler olarak karşımıza çıkıyor. Özel eğitim ve okul öncesi bölümü dışında kalan bölümleri tercih yapacaksanız ama eğer sözel bölümünde çok fazla matematik çalışmanıza gerek yok. Lakin sınava hazırlık yaptığınız dönemi düşündüğünüzde sadece paragraf sorusu çözerek, sadece sözel mantık sorusu çözerek süreci yürütürseniz açıkçası sıkılırsınız arkadaşlar. Bu sıkkınlığı, bıkkınlığın da önüne geçmek için yine ders çalışma programlarınız içerisinde matematik olmasını sizlere tavsiye ediyoruz. Yani kendinize şu bakış açısını oturtturmayın artık. Ben sözelciyim, matematik çözmeyeceğim demeyin arkadaşlar. üç tane, beş tane, on tane elinizden gelen gayreti göstererek matematik sorularını çözmek sizler için iyi olacaktır bu süreçte, bunu bilin. Bu ay içerisinde sizlere tavsiyemiz sevgili arkadaşlar, D G S Sözel'in Türkçe kanadına baktığımızda otuz tane paragraf sorusu çözerek başlayabilirsiniz.
Gidip de paragraf sorularınızı çok fazla arttırmayın arkadaşlar. Geçen sene sınava bir ay kala bir öğrenci başlamak istedi. Bizde de tesadüfi bir boşluğumuz vardı bir iki kişilik o dönemde. Öğrenciyle başladık. Öğrenci şey diyordu: hocam ben günde üç yüz tane paragraf sorusu çözüyorum altı aydır. Böyle bir ders çalışma stili yok. Bilgiye dayalı olarak karşımıza gelmeyen paragraf sorularında bu denli çok fazla soru çözerseniz sadece sıkılırsınız ve bu denli fazla çalıştığınız için elde edeceğiniz başarı oranını da kendinizde daha yüksek beklediğiniz için, istediğiniz sonucu alamadığınız için sadece moraliniz bozulduğu bir süreç yürütmüş olacaksınız. Bunu yapmayın. Bu ay içerisinde günlük otuz tane paragraf sorusu sizler için yeterli. Hangi soru kalıbı nasıl çözülür? Kendi stratejilerinizi oluşturarak, kendi mantığınızı kurarak sadece burada bu yol izlenimini edinmeniz sizler için iyi olacaktır. Paragraf sorularını hallettikten sonra sözel mantık kanadına baktığımızda ise arkadaşlar sözel mantığı yapamıyorum, edemiyorum, anlamıyorum. Bunu yapmayın. Size getirecek katsayı oranına baktığımızda sözel mantık sözel öğrencilerimiz için çok önemli bir bölümü oluşturuyor. İsterseniz bizim Udemy'de yayınlamış olduğumuz eğitimlerden yararlanabilirsiniz. Orada sözel mantık eğitimimiz var. İsterseniz YouTube'da ücretsiz anlatan hocalar var, onlardan yararlanabilirsiniz. Bu sözel mantık işini bu sene kavrayalım arkadaşlar. Çünkü iki tane tablo oluşturacaksınız. Bu iki tane tabloya bağlı olarak sekiz tane soru karşınıza gelecek. E sekiz tane net demek bu sınavda sizler için çok büyük anlam ifade edecektir. O yüzden sözel bölümündeki bu sözel mantık kısmına da ehemmiyet göstermek sizler için iyi olacaktır. Günde beşer tane sözel mantık sorusu çözmek de yine ilk ay içinde sizler için yeterli olacaktır sevgili arkadaşlar. Gidip de yine on beş yirmi gibi çok büyük adetlerde sözel mantık sorusu çözmenize bu dönemler içerisinde gerek yoktur. Bunun dışında dediğimiz gibi matematik çözmeniz sizler için iyidir arkadaşlar. Özel eğitim okul öncesi gibi bölüm talebi olan öğrencilerimiz var ise bu öğrencilerimize önerimiz matematik bölümünde hem cebiri hem problemleri hem de sayısal mantık yönünde hazırlık yapması yönünde olacaktır. Lakin özel eğitim ve okul öncesi bölümleri dışında bir bölüm tercih edecekseniz sadece cebir bölümünü ve sayısal mantık bölümünü bilmeniz sizler için fazlasıyla yeterli olacaktır arkadaşlar. Matematik kanadına baktığımızda bu ay içerisinde tavsiyemiz cebir bölümü, yani temel kavramlardan başlayıp oran orantıya kadar olan kısma göz attığınızda bu bölümü bir buçuk ayda bitirecek şekilde kendinize bir planlandırma yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu konular böyle çok zor konular değil. Anlaması, kavraması çok zor konular değil. Bir buçuk aylık bir planlandırmada cebir bölümünü bitirecek şekilde kendinize bir çalışma stili oluşturmanızı tavsiye ediyoruz. Bir dahaki ay bu video yayınlandığında üstüne koyabileceğiniz konu başlıklarını sizlerle paylaşacağız. Ve arkadaşlar günlük on tane sayısal mantık doğrusu yapmanızı yine sözel öğrencilerimize tavsiye ediyoruz. Sayısal mantığın belirli bir konusu yoktur arkadaşlar. Hep o soru özelinde karşımıza gelir. Bu yüzden bir konu anlatımı dinlemenize dahi gerek olmadan doğrudan soru çözmeye başlayabilirsiniz.
Sayısal mantık adına sadece günde on tane doğru yaparak sizlerin ne kadar çok ilerlediğini zaten kendi kendinize şahit olmuş olacaksınız. Bu ay içerisinde sözel öğrencilerimiz çalışma programlarını bu şekilde hazırlayabilirler. Dikkat edeceğimiz başlıklar, paragraf sorularınızı arttırmayın arkadaşlar. Sözel mantık konu başlığını kavrayın. Hangi soru kalıbı nasıl çözülür bunu öğrenin. Cebir bölümüne baktığımızda bir buçuk ay içerisinde halledebileceğiniz bir programlandırma kendinize hazırlayın. Bunun dışında on tane de sayısal mantık sorusunu doğru çözerek her gün bir aylık bir ders çalışma programı yürütebilirsiniz. Bu başlıklara dikkat ederseniz ve önümüzdeki aşağı yukarı sınava kalan dokuz ayda söylediklerimizi dinlerseniz emin olun çok güzel sonuçlar elde edeceksiniz. Sizlerle sıradaki ay görüşmek üzere, hoşça kalın arkadaşlar. Sevgili eşit ağırlık öğrencilerimiz, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bu ay içerisinde D G S adına neler yapmamız gerekiyor biraz konuşalım. Şimdi sevgili arkadaşlar, D G S'nin sözel kanadına baktığımızda bu ay içerisinde günlük otuz tane paragraf sorusu çözebilirsiniz. Paragraf soru sayılarınızı arttırmayın arkadaşlar. Gidip de günlük kırk tane, elli tane, altmış tane bu aylar içerisinde soru çözmenize gerek yok. Bu denli bir hazırlık gerçekleştirmeye başlarsanız sınava yoğun hazırlık gerçekleştirmeniz gereken Mart, Nisan gibi aylarda sıkılırsınız. Bu da istediğimiz bir durum olarak karşımıza gelmiyor. Dengeli ve düzenli olarak çalışırsanız daha iyi başarılar elde edebileceğiniz bir süreç sizleri bekleyecektir. Günlük otuz tane paragraf sorusu şu an için sizlere yeterli olacaktır. Paragrafı hallettikten sonra sözel mantık kanadı da D G S eşit ağırlık öğrencilerimiz için çok önemli oluyor arkadaşlar. İsterseniz bizim Udemy eğitimlerimizden yararlanabilirsiniz. İsterseniz YouTube'da ücretsiz konu anlatımı içerikleri var. Bunlardan yararlanabilirsiniz. Ama D G S'de sözel mantık eşit ağırlık öğrencileri için her zaman önemliydi. Özellikle geçen yıl soru sayısının düşürülmesiyle birlikte eşit ağırlık bölümünde sözel mantık soruları daha da önemli hale geldi. Bu yüzden bu konuları anlayamıyorum, hocam bu konuda bilgim yok demek yerine bu konulara özen gösterirseniz emin olun arkadaşlar, şu an çalıştığımız öğrencilere baktığımızda on beş soru çözüyor, on beşte on beş, yirmi soru çözüyor, yirmide yirmi başarılar elde edilebiliyor. Konu noktasında probleminiz yoksa beş kalıp sözel mantık sorusu bu aylar içerisinde çözmeye başlayabilirsiniz. Eksiğiniz varsa konu anlatımını tamamladıktan sonra yine beşer kalıp sözel mantık sorusu çözerek süreci yürütebilirsiniz arkadaşlar. D G S'nin sözel bölümü adına bu ay yapacağınız bu hazırlık sizler için fazlasıyla yeterli olacaktır. D G S'nin sayısal kanadına geçtiğimizde ise bu ay içerisinde temel kavramlardan oran orantıya kadar olan bir bölüm var arkadaşlar. Biz bu bölümün adına cebir bölümü diyoruz. Bu bölümü bir buçuk ay içerisinde bitirecek bir planlandırma gerçekleştirirseniz sizler için iyi olur arkadaşlar. Acele etmeyin, problemlere bir an önce geçeyim gibi bir hata yapmayın. Bakın sınavın yarısı cebir bölümü.
Cebir bölümünün şöyle bir önemi var, şöyle bir güzelliği var ki cebir bölümündeki sorular böyle bir buçuk dakika, iki dakikada çözülecek sorular değil de eğer siz bu soruları kırk saniyelere, otuz beş saniyelere düşürebilirseniz zamanınızı alacak olan problemler bölümüne, sayısal mantık bölümüne kendinize ekstra zaman doğurmuş olacaksınız. Bu yüzden bu bölüme çok fazla ehemmiyet gösterin. Genelde D G S öğrencilerimizin yaptığı hatalardan biri de bu zaten. Problemler, sayısal mantık bu bölümlere çok önem veriyor. Cebir diyor nasıl olsa kolay, nasıl olsa hallederiz. Arkadaşlar soruları böyle parmakla toplayarak da çözebilirsiniz. Bu bir problem değil. O soruları nihai olarak doğru cevabını işaretleyebilirsiniz ama parmak hesabı yaparsan üç dakikada dört dakikada o soruları çözmüş olursun. Ama hızlı bir şekilde çözme yetkinliğine sahipsen kırk saniyede çözersin. Başkasının bir soru çözdüğü dönemde sen beş tane soru çözebilecek yetkinliğe kendini taşımış olursun. O yüzden D G S'nin en önemli şifrelerinden biri olan, bu sınavı sizlere kazandıracak anahtar olan cebir bölümüne iyi ehemmiyet gösterin arkadaşlar. Burada elde edeceğiniz başarı aslında sizlerin sınavı kazanmanızı sağlayacaktır. Tekrar ediyorum, bir buçuk ay içerisinde D G S'nin cebir bölümünü halledebilecek bir çalışma programı kendinize hazırlayabilirsiniz. Geçmiş yıllara baktığımızda D G S'de biz açıkçası geometri çalıştırmıyorduk eşit ağırlık öğrencilerimize. Bunun en önemli nedeni şuydu sevgili arkadaşlar. D G S'deki Türkiye birincilerine baktığımız takdirde bile yüz iki net, yüz beş net gibi netler elde edilebiliyordu. Yani sınavın on on beş sorusunu öğrencilerimiz yapamıyordu, zaman yetiştiremiyordu. Lakin soru sayısının azaltılması ve sınav süresinin uzatılması ile birlikte artık öğrencilerimiz soruları çözme noktasındaki problemi biraz daha aşılmış bir pozisyonda karşımıza geldiği için artık D G S'ye hazırlık yaparken eşit ağırlık öğrencilerimize geometri çözmesini de tavsiye ediyoruz. Bu aylar içerisinde geometriye başlamak makul mü? Bence değil arkadaşlar. Geometri böyle çok uzun sürecek bir ders olarak karşımıza gelmiyor. üç dört aylık bir dönemde rahat bir şekilde halledebildiğimiz için bu dersi biz genelde Mart, Nisan gibi aylarda başlamayı daha makul görüyoruz. Geometriyi sınavı böyle üç dört ay kalaya bırakıp matematik kanadında çok iyi bir yetkinliğe, çok hızlı soru çözümlerini öğrencilerimize kazandırdığımız için daha mutlu süreçler ortaya çıkıyor. Sizlere de tavsiyemiz yine geometriyle uğraşmak yerine bu aylarda matematikte, cebirde, problemlerde hız kazanacağınız yönde kendinizde planlandırma yapmak olmalıdır sevgili arkadaşlar. Bu çalışmaları gerçekleştirdikten sonra da bunun yanında günlük on tane sayısal mantık doğrusu yapabilirsiniz sevgili arkadaşlar. on tane sayısal mantık doğrusu yapalım, on tane soru çözüp bırakmayalım bu işi. Bunun nedeni şu sevgili arkadaşlar. Sayısal mantığın belirli bir konusu yok. Hep o soru özelinde karşımıza çıkan bir mantıkta karşımıza geliyor. Bu yüzden gidip de bir konu anlatımı dinleyeyim, sayısal mantığı öğreneyim değil. Soruyu göreceksin, çözebiliyorsan çözeceksin.
Çözdükçe de tecrübe elde edeceksin. Elde ettiğin tecrübeyle de diğer soruları çözebilmeye başlayacaksınız. O yüzden bugün itibariyle doğrudan ders programınızda her gün on tane sayısal mantık doğrusu yer alacak şekilde programlandırma gerçekleştirebilirsiniz. Arkadaşlar bu ay içerisinde bu tarz bir çalışma programı sizler için fazlasıyla yeterli olacaktır. Bir dahaki ay görüşmek üzere, hoşça kalın. Sevgili sayısal öğrencilerimiz, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bu ay içerisinde D G S'de sayısala hazırlık gerçekleştiren öğrencilerimize önemli tavsiyelerimizi paylaşalım. Arkadaşlar D G S sayısal öğrencilerimizin büyük çoğunluğunda genelde hep şu bakış açısı olmaya devam ediyor. Hocam ben sayısalcıyım, Türkçe bana çok az bir net getiriyor, benim Türkçe sorularına bakmama gerek yok mantığında hareket eden çok fazla öğrencimizle karşılaşıyoruz. Lakin sevgili arkadaşlar, eğer nitelikli bir üniversitede ya da nitelikli bir bölüm okuma talebiniz varsa kesinlikle D G S'de Türkçe sorusu çözmek zorundasınız. Çünkü bu sınavda rekabet her yıl daha fazla artan bir pozisyonda karşımıza geliyor ve rekabetin artmasıyla birlikte üniversitelerde kontenjanlarını genellikle nitelikli üniversitelerde düşürdüğü için buralara yerleşmek için elde edilmesi gereken sıralamalar her yıl daha fazla artıyor. Bu yüzden kesinlikle bu ay içerisinde günlük otuz tane paragraf sorusu çözdüğümüz bir çalışma programını gerçekleştirmemiz bizim için iyi olacaktır. Sözel mantık diye bir bölüm var arkadaşlar. Belki bazılarınız bilir, belki bilmezsiniz. Burada karşımıza gelen sözel mantık soruları sayısal mantık soru kalıbına benziyor aslında. Bir tane soru kalıbı karşımıza geliyor. O soru kalıbına bağlı olarak da dört tane soru karşımıza geliyor. Sözel mantıkta bir tane tablo oluşturuyoruz. Bu tabloya bağlı olarak karşımıza gelen dört tane soru oluyor. Eğer o tabloyu doğru oluşturduysanız dört tane net elde ediyorsunuz. Bu kalıpta iki tane soru çıktığı için sözel mantıkta sekiz tane net elde edebileceğiniz bir durum karşınıza geliyor arkadaşlar. Bu denli büyük bir bölümü kapsadığı için de biz yine D G S'de sayısal öğrencilerimize de sözel mantık çalışmalarını tavsiye ediyoruz arkadaşlar. İsterseniz bizim Udemy'deki eğitimimizden yararlanabilirsiniz. İsterseniz YouTube'daki ücretsiz içeriklerden yararlanabilirsiniz. Ama D G S'de nitelikli üniversitelerde okuma hayaliniz, hedefiniz varsa kesinlikle sözel mantıkta çözmenizi sizlere tavsiye ediyoruz. D G S'de sayısal öğrencilerimiz sözel kanadını bu ay içerisinde bu şekilde halledebilirler. otuz tane paragraf çözelim, sözel mantığı öğrenelim. Geçen yıllardan mezuna kalan öğrencilerimiz varsa, bizi izliyorlarsa zaten sözel mantığı öğrendiklerini düşünüyorum. Bu öğrencilerimiz de beşer kalıp sözel mantık çözerek bu ay içerisinde çalışma programlarını gerçekleştirebilirler. İşin sayısal kanadına, matematik kanadına baktığımızda ise arkadaşlar cebir konularını, yani temel kavramlardan oran orantıya kadar olan bölümü bir buçuk ay içerisinde bitirebilecek bir programlandırma yapmanızı sizlere tavsiye ediyoruz. D G S'de konu anlatımlarını çok fazla uzatmayın arkadaşlar. Bu sınav bilgi temelli bir sınav sistemi olarak değil, hız temelli bir sınav sistemi olarak karşımıza geliyor. Burada hız bizim için önemli olduğu için çalışma gerçekleştirdiğimiz dönemlerde konu anlatımlı videolara yönelmekten ziyade daha fazla soru çözmek sizleri hız kazanma noktasında daha öne taşıyacaktır. Bu yüzden hızlı bir şekilde bir buçuk aylık bir periyotta temel kavramlardan oran orantıya kadar olan konularımızı bitirelim. Konuları bitirdikçe günlük yirmi soru otuzar soru şeklinde planlandırma gerçekleştirebilirsiniz. Her bir konu başlığını düzenli olarak tekrar edecek şekilde. Bunu da unutmayın. Yani şunu yapma. Temel kavramları bitirdin, bölme bölünebilmeyi bitirdin. İşte mesela faktöriyele geçtin. Temel kavramlardan bölme bölünebilmeden soru çözmeyeceğin anlamına gelmiyor. Düzenli olarak bu konu başlıklarından da günlük yirmi tane otuz tane soru çözerek de süreci yürütebilirsiniz. Yani düzenli tekrarlar burada hız kazanma noktasında sizin için önemli olacaktır. Arkadaşlar geometri kanadına baktığımızda ise bu aylar içerisinde biz pek fazla sayısal öğrencilerimize geometri çalıştırma taraftarı değiliz. Sınava böyle beş altı ay kala dönemlerde D G S öğrencilerimiz geometri konularına başlayabilir. beş altı ayda çok rahat bir şekilde geometri konuları yetişiyor. İlk etapta şu matematikte kendinize hız kazandırabileceğiniz çalışmalar gerçekleştirdikten sonra geometri konularına başlayabilirsiniz. Matematik konuları zaten aşağı yukarı iki aylık, iki buçuk aylık bir dönem içerisinde tamamlanmış oluyor arkadaşlar. Matematikte konu eksikliğini ortadan kaldırdıktan sonra geometride güzel bir çalışma stili uygulayabilir olacaksınız. İşin sayısal mantık bölümüne baktığımızda ise günlük on tane sayısal mantık sorusu çözerek işe başlayalım sevgili arkadaşlar. Sayısal mantığın belirli bir konusu yoktur. Gidip de konu anlatımı izleyip sayısal mantık çözmenize gerek yok. Her zaman o soru kalıbı özelinde karşımıza geldiği için o sorular. Şöyle söyleyeyim, birinci gün oturun masanın başına, açın sayısal mantık kitabınızı. on tane doğru yapın her gün. İlk gün oturacaksınız, on tane doğruyu belki yüz farklı soru görerek yapabileceksiniz. İkinci güne geldiğinizde on tane doğruyu belki kırk farklı soru görerek yapabileceksiniz. Üçüncü güne geldiğinizde yirmiye düşecek. Dördüncü güne geldiğinizde onda on yapabilir pozisyonda karşınıza gelecek. Arkadaşlar sayısal mantık soruları için konu anlatımı dinleyen çok fazla öğrencimiz var. Konu anlatımlarına gerek yok. Soru çözdükçe pratik elde edeceksiniz, istediğinizi alabileceksiniz. Sayısal öğrencilerimiz bu ay içerisinde ders çalışma programlarını bu şekilde gerçekleştirebilirler arkadaşlar. Hızlıca bir tekrar edelim. Sözelde ne yapıyorduk? otuz tane paragraf çözüyorduk. Sözel mantıkta konu noktasında sıkıntımız varsa konu anlatımlarını dinliyorduk. Hangi soru kalıbı nasıl çözülür buna bakıyorduk. Eğer sözel mantıkta konu noktasında bir problemimiz yoksa beş kalıp sözel mantık sorusu çözüyorduk. Matematiğe baktığımızda temel kavramlardan oran orantıya kadar olan bölümü bu bir bir buçuk aylık şekilde bitirebileceğimiz şekilde planlıyorduk. Bu planlandırma sonrasında günlük on tane de sayısal mantık sorusu çözüyorduk. Konularımızı bitirdikten sonra da düzenli soru tekrarları yapmayı es geçmiyorduk arkadaşlar. Bunlara dikkat ederseniz bu ayı çok güzel bir şekilde geçirmiş olacaksınız. Sizlerle bir dahaki ay görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.